Merhaba sevgili öğretmen arkadaşlarım. Bugün metodoloji üzerine on tane soru çözümümüz olacak. Soru çözümlerimiz iki gün önce sizlerle paylaştığım notların tekrarı amaçlıdır. Notlara ulaşmak isteyenler Nonstop Teacher İngilizce Öğretmenliği Ö A B T Telegram sayfasını takip edebilirler. Orada her hafta düzenli olarak e, notlar paylaşıp ardından bu şekilde soru çözümlerimiz olacak. İlk sorum, şöyle bir gözden geçirin. İlk soruyu yazmamın sebebi approach, method and technique arasındaki farkı gözden geçirmek. Şöyle approach, eğitim, öğretim ve dilin doğası üzerine bir grup varsayımsal, ortaya atılmış, kesinliği kanıtlanmamış yaklaşımların üzerinde duruyor. Method ise bir dilin eğitim ve öğretimin üzerine planlanmış, geçerliliği kanıtlanmış yaklaşımlar. Teknik ise ders esnasında kullanılan metotla uyumlu aktivitelerin tümünü kapsıyor. İşte öğretmenin soru sorması, oyun oynaması, bunların hepsi metodla uyumlu teknikler olarak geçiyor. Soruda da practical form and implementation of a view. Bir görüşün vurgulanması ve uygulandığı form neydi bizim için? Teknik oluyor. Cevabımız E şıkkı. Evet, birinci sorumuz böyleydi. Hemen ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuzda dediğim gibi sorular daha önce paylaştığım notların tekrarı amaçlı. Notların paylaşımını tamamlayıp soru çözüm videoları bittikten sonra sınava yönelik genel soru çözüm videoları çekmeyi düşünüyorum. Evet. According to teacher corrects the error strictly. Errors are not tolerated. Accuracy is emphasized strictly. Accuracy means grammatical correctness. Evet, doğruluk bizim için gramer, gramer doğrularıdır diyor. Bu bizi direkt Suggestopedia ile Communicative Approach değil, Direct Method hiç değil. Orada inductive learning, yani öğrenciler çıkarımlarıyla böyle direkt bu yanlıştır, bu doğrudur demiyor. Hatta öğretmen orada direct method'ta hissetmeden mimikleriyle öğrencilerin kendi çıkarımlarıyla yanlışlarına ulaşmasını sağlıyordu direct method'ta. Geriye audiolingual method'da grammar translation method var. Grammar translation method'da da Evet, doğru bir gramer yapısını kullanmasını vurguluyor ama orada da böyle direkt bu yanlış, hemen düzelt gibi durumlar yok. Bize şık daha çok davranışçı yaklaşımlarla öğretimi savunan A şıkkı Audiolingual Method. Cevap Adana. Evet, burada da dil öğrenimini etkileyen görüşler. Önce bir şıkları gözden geçirelim. Functional View, e, dilin toplumsal yapıda ihtiyaçlara göre fonksiyonel. Mesela bir markete gittiğimizde markette kullanabileceğimiz duruma göre dilin şekillenmesi, functional view. Bulunduğumuz ortama göre dilin kullanılması. Interactional view, sosyal etkileşim, iki insanın arasındaki etkileşim. Şöyle interactional bir de e, şeyden yola gitmek istiyorum. Soruda zaten interpersonal relationship diyor. Yani toplumsal hayata yatkın sosyal ilişkileri olan, A harfiyle de olan interpersonal, asosyal yani içine kapanık insanların. Yani insanların iletişiminin dil üzerindeki etkisi üzerine duruyor. Structural view'de yapısal yani dilin ek, kök, özne, yüklem üzerindeki görüşü. Traditional geleneklerin dil üzerindeki etkisi. Communicative view'de e, iletişim ihtiyacının to, e, dili nasıl şekillendirdiğini, dilin konuşma üzerine etkisi üzerinde duruyor ve sonra da dediğim gibi Language, language as a vehicle to establish and maintain interpersonal relationship with other people dediğine göre cevap bizi nereye götürüyor? Bursa Interactional View. Hemen dördüncü soru. Şıklarda farklı olarak Generative View var. Generative View hem toplumun kültürel, sosyal aynı zamanda inançlarının dil üzerinde etkisi üzerine duruyor. Behaviorism'de bildiğiniz üzere bir davranışın oluşabilmesi için onun sık sık tekrarın olması gerektiğini ve de ceza ve ödülün bir davranışı kazanmasındaki etkisi üzerine duruyor. Soruda da şöyle bir size müsaade edeyim, soruyu gözden geçirin.
Ne diyor? Language as a system and examines the role that linguistic units such as sounds, words, sentence play within this system. O zaman biz nereye gidiyoruz direkt? Sounds, words, sentence, play within the, this system. Ses, cümle, kelimeler, sistem, direkt structural, yapısal bir görüş üzerine Adana cevabımız. Evet. Beşinci soru. Direct method. Direct method'da neyin üzerine duruyorduk? Daha çok ne o? Audiolingual sorayım. Ee, Grammar Translation Method'a tepki olarak çıkmıştı Direct Method. Ee, tamamen çeviri ve dil kuralları üzerine değil, dilin ne üzerine olduğunu, konuşma üzerine olduğunu savunuyordu. Ve de bilgilerin direkt öğrenciye verilmesini değil, öğrencilerin paragraftan, e, sınıfta uygulanan e, diyaloglardan yola çıkarak dil bilgisi kurallarına ulaşılması gerektiğini savunuyordu. Yani inductive learning olması gerektiğini savunuyordu. Ee, öğretmen e, orada etkinliklere de katılabiliyordu. Öğretmen yol göstericiydi. Öğrenci merkezliydi. Şıkları bir gözden geçirelim. Daily speech has secondary importance. Tam tersi, bizim için önemli olan neydi? Konuşma diliydi. O yüzden A şıkkı değil. The teacher never directs the interactions. Never directs değil. Öğretmen yeri geldiğinde müdahale edebiliyordu. Teacher often act like a boss to student. Hayır, tam tersi. Öğretmen yol göstericiydi. Onlara emir yağdırmıyordu. Students are passive participants. Hayır, tam tersi. Students active participants. Even the teacher takes roles in activities. Evet, öğretmenler de direct method'da e, rol alıyordu aktivitelerde. O yüzden bizim cevabımız E şıkkı, Edirne. Altıncı soru.
Evet. Ha- hangi yaklaşım, yukarıdaki savunulan yaklaşım hangisidir diyor bize soru. Learning is based on the principle of behaviorism. Habit formation is essential. Rules are induced from examples. Explicit grammar rules are not given. Learning is inductive. Evet, şöyle burada kafanız karışabilir. İşte gramer direkt verilmiyor. Çıkarımsal bir öğrenim var. Ama bizde ipucu olarak verilen soruya direkt götürülen behaviorism ve habit formation is essential şıkları var. Biz bunları direkt nerede görüyorduk? İşte sürekli bir dilin öğrenilmesi için sürekli tekrar edilmesi gerekiyor. Bunun bir alışkanlık haline getirilmesi gerekiyor. Tabii ki de audiolingual method. Şöyle düşün, audio, audio lingual diyor ya, hani kulak aşinalığı olması gerektiği düşünün. Yani onu sürekli tekrar etmek, ezberlemek, sürekli dinlemek. Habit formation, audiolingual, sürekli dinlemek olarak aklınızda tutabilirsiniz. Cevap bizi direkt C, audiolingual method. Evet, altıncı soru. Evet, dikkat ederseniz sizlerle paylaştığım notlarda da teknikler üzerine durdum. Teknikler şöyle bazen bazı metotların birbirine çok benzediğini, bazen çok karıştığını göreceksiniz. O yüzden teknikler bu konuda çok bizim için önem arz ediyor. Ee, teknikleri bir metotta kullanılan teknikleri bildiğiniz zaman bazı kolay soruları çözmek sizin için çok kolay olacak. Ee, bazı soruları teknikler üzerinden çözebileceksiniz. Ee, Ö S Y M'de tekniklere önem veriyor. Sınavlarda soruyor. Hatta Relia'ya sınavda sormuştu. O yüzden bu soruyu sizin için seçtim. Objects or activities used relate classroom teaching to real life, especially of people studies. Gerçek yaşam, gerçek insan çalışmaları. Ee, game boards, oyun tahtaları, language cards, Dil kartları, workbooks, çalışma kitabı, oyunlar ve Realia. Realia gerçek hayatta kullanılan eserler, ürünler, dil öğretmek. Şöyle mesela biz tencere ve kaşık kelimelerini öğretmek istiyoruz dili öğretirken. Sınıfa tencere ve kaşıkla geliyoruz. Yani gerçek ürünlerle geliyoruz. Onlar direkt Realia oluyor. E şıkkı doğru cevabımız oluyor. Edirne. Sekizinci soru. Evet. Hangisi Grammar Translation Method'ın tekniği değildir diyor. Grammar Translation Method'ı hatırlayalım. Orada ne yapıyorduk? Ee, edebi eserleri çeviri yapıyorduk. Ee, ne yapıyorduk? Hedef dilden e, kendi dilimize, native language'e çeviriyorduk. Orada ne yapıyorduk? Kurallar direkt veriliyordu. Ee, yani deductive application of rule tabii ki de Grammar Translation'ın bir tekniği. Ezber, evet, ne yapıyorduk? O eserleri ezberletiyorduk. Memorization. Reading comprehension questions. Ee, çevrilen metne ait onları okuma ve anlamayla ilgili sorular tabii ki de Grammar Translation Method'ın. Human Computer tabii ki de cevabımız Human Computer D şıkkı oluyor ve Cognates. Cognates e, Grammar Translation Method'a ait bir teknik. True Cognates and False Cognates diye ikiye ayrılıyor. Şöyle Cognates mesela e, television nasıl geçmiş? Televizyon ya da sinema nasıl? Sinema olarak geçmiş. Bunlar e, dil öğretiminde akılda kalsın diye kullanılıyor. E, bunlar true cognates olarak geçiyor. Bir de e, false cognates var. Hedef dilden kendi dilimize yanlış olarak aktarılma var. Mesela complex. Complex hedef dilde farklı anlama gelirken e, kendi dilimizde bambaşka anlamlarda kullanılıyor. Bu da false cognates olarak geçiyor. Evet, son iki sorumuz birbiriyle bağlantılı. Dediğim gibi sorular konuyu tekrar amaçlı. Şöyle dokuzuncu soruyu bir gözden geçirin.
Evet, yukarıdaki metot aşağıdakilerden hangisidir? Teacher, student, student, student interaction often occur. Pictures, relia, examples, sample sentence are used to teach vocabulary. Use of L one is not allowed. Kullanılma bir şey, native language'in kullanılmasına izin verilmiyor. Grammar translation, evet, grammar translation methoda tepki olarak doğuyor. Zaten bu şık bizi direkt şöyle metotları çalışırken e, belli ipuçları, zaten bu soru çözümünü e, göstermem sebeplerinden biri o. E, metotlara ait ipuçlarını yakaladınız mı sizin için soru çözümleri çok kolay olacak. Grammar Translation Method'a tepki olarak doğan bizim için metot hangisi? Direkt şık sizi diğerlerini okumasını bilmeseniz bile cevaba götürecek. Direct Method yani B şıkkı olacak. O yüzden e, metotları çalışırken metotları diğer metotlardan ayıran belli özelliklere dikkat edin. Onları sürekli göz önünüze getirin. Böyle düşündükçe sizin için soru çözümü çok daha kolay olacak. Hemen ikinci soruya bakalım. onuncu sorumuz son soru. Hangisi Direct Method'ın özellikleridir? Direct Method daha önce de bahsettik. Direct Method was born as a reaction to audiolingual method. Hayır. Direct Method neye göre, neye? Grammar Translation Method'a, yani e, dil öğrenimini direkt hedef dildeki edebi eserleri çevirip gramer kurallarını direkt verilerek öğrenmesine tepki olarak, tam tersi konuşma dili yani audiolingual method olduğunun bir yansıması aslında direct method olduğunu savunuyor. O yüzden bir değil. Bütün bir bütün şıkları A, B ve E şıkkını eliyoruz. Geriye D ve C şıkkımız kalıyor. Grammar Translation Method cannot prepare learners for real life language situations, but direct method can. Evet. Grammar Translation Method'da çeviri yapıyorduk ve dil bilgisi kurallarını öğreniyorduk. O yüzden gerçek yaşama hazırlamıyordu. Fakat Direct Method'da tam tersi konuşma dili, günlük dil, e, İki kişi arasında gün içerisinde geçen diyaloglar üzerine odaklanıyordu. O yüzden ikinci şık doğru. Üçüncü şıkta da evet. Ee, Direct Method, Inductive Learning üzerine odaklı. O yüzden cevabımız ne oluyor? Denizli iki ve üç. Evet, soru çözümümüz bu şekildeydi. Soru çözümlerinin devamı için lütfen sayfamı takip edip beğenmeyi unutmayın. Daha fazla bilgi için de Nonstop Teacher Instagram hesabımı takip edin. İyi günler, hoşça kalın.